Ee, bir önceki videoda yeni bir projenin nasıl girileceğini görmüştük. Şimdi bu videoda ise olan bir projenin e, nasıl düzeltilebileceğini, nasıl güncellenebileceğini size kısaca göstermeye çalışacağım. Ama onu yapmadan önce biraz evvel girdiğimiz projenin isterseniz portal içinde görüntüsüne şöyle bir bakalım. Ee, bu projenin sayfası yukarıda gör, bizim daha önceden girmiş olduğumuz üst resim yer alıyor. Ee, şurada projeye ait fotoğraflar, sol tarafta ise e, proje hakkında girmiş olduğumuz özet bilgiler yer almakta. Kaç tane e, konut tipi içinde olduğu yer almakta. Emlak tiplerinde gene bir artı bir daire, iki artı bir daire ve üç artı bir daire. Bunlar da bizim girmiş olduğumuz emlak tipleri. E, çevre bilgisi otomatik olarak ekleniyor. Ulaşım bilgileri, eğitim bilgileri buradan kullanıcılar tarafından, ziyaretçiler tarafından görüntülenebiliyor. Şimdi bu proje üzerine herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsak yine ana sayfada bulunan projeler komutunu kullanabiliriz ya da projeler menüsünde bulunan projeler komutunu kullanabiliriz. Oraya girdiğimiz zaman daha önce yaratmış olduğumuz projelerin bir listesi karşımıza geliyor. Şu anda yayında da olduğunu görüyoruz. Buradaki işaret o anlama geliyor. Bunu düzenle butonuna bastığımız zaman e, projenin düzenleme kısmına girmiş oluyoruz. İstersek buraya diğer detayları artık ekleyebiliriz. Fiyat seçeneklerini ekleyebiliriz. Başka fotoğraflar ekleyebiliriz istersek. Dokümanlarını ekleyebiliriz. Başka emlak tipleri girmek, girmek istersek onları girebiliriz. Diyelim ki bir de dükkan girmek istiyoruz bu emlak tipi olarak. Yeni emlak tipi ekle butonuna bastığım zaman buraya e, bir tane boş emlak geliyor. Hemen bunun düzenlemesini yapıyorum. Diyorum ki bu da depolu dükkan mesela. Bunun kategorisinde e, konut değil bir iş yeri olduğunu seçiyorum. Ve dükkan olduğunu ve satılık olduğunu giriyorum. Metrekaresi seksen beş metrekare. Fiyatı üç yüz seksen beş bin lira. Ve elimizde de dört adet bu şekilde dükkan olduğunu giriyorum. Metrekaresini buraya da girebiliriz istersek. Ama şu anda girmemize gerek yok. Bu şekilde bunu kaydediyorum. Artık geriye döndüğümüz zaman emlak tipleri içinde bir de dört tane dükkan olduğunu görüyoruz. Resim eklemedik bu düzeltmemizde ama istesek bunu ilana ait resimler de ekleyebilirdik. Tüm değişiklikleri yaptıktan sonra da kaydet tuşuna basarak son halini kaydediyoruz. Şimdi emlak sayfasına gelip tekrar bir güncelle, tazeleme yaparsak artık burada bir apartman dairesi ve dört tane dükkan olduğunu görüyoruz. Emlak tiplerine girdiğimiz zaman da girişini yaptığımız E, depolu dükkan e, şu son sırada yer almakta. Bu şekilde de emlaklarımızı güncelleyebiliriz.